Bu ikinci savaş. İsrail ile Türkiye'nin savaşı ikinci savaş. Arkadaşlar biz birinci savaş on beş Temmuz gecesi Türk milletinin birlik ve bütünlüğüyle onlara Türkiye'yi dar ettik, hepsini cezaevlerine attık.
İkinci savaş dediğiniz
Siyasetçilere dokunmadık. İkinci savaştan kastım şu andaki yapılan verilen mücadeledir efendim.
ama İsrail ile Gazze arasında geçiyor bu.
Hayır, hayır. İsrail ve Gazze dediğiniz yer, Gazze dediğiniz yer benim orada iki yüz bin tane şehidimin kanını döktüğü yer hanımefendi. Size böyle boş beleş geliyor ama kusura bakmayın. Orada benim şehidim var, şehidim. Siz ne diyorsunuz? Filistin diye ben şimdi Türk askeri orada kan dökmüş, kan. Atatürk'ün bu konuda yaptığı yazılı açıklamaları okudunuz mu?
Ama halkın çoğu artık Türk askeri orada kan döksün istemiyor.
Evet işte bu yüzden biz de diyoruz ki iki devlet olursa bunların ikisi de Türk devletine, Türk devletine, Erdoğan'ın şahsına değil Türkiye Cumhuriyeti devletine, Türk devletine bağlı olursa tamam, neden olmasın? Tamam.
Peki bundan diğer terör örgütleri de etkilenmez mi?
Bizden, evet ben de onu söylüyorum. E, diğer terör devletleri de bundan etkilenebilir, evet. Etkilenebilir. Ne yapar P K K? Ben de devletleşebilirim diye havaya girer.
Evet.
Giremez. O havayı alması için, o devleti kurması için yine bölgedeki hakimiyet güç kimdir efendim? Türkiye. Bizden izin almadan kimse burada devlet kuramaz. Bir saniye. Türkiye'den habersiz kimse Orta Doğu'da devlet kuramaz. Kurdurtmayız. Devletimizden habersiz kimse devlet kuramaz. Dar ederiz. Savaşta varız. Ölümse ölürüz. Öldürmek nedir onlar bilir, biz bilmeyiz. Bizi oraya zorluyorlar zaten bunlarla. Biz de bunun refleksini ifade etmemiz lazım. Orta Doğu'da İsrail başkanlık yapacakmış. Hadi oradan. Sen neyin başkanısın? Bütün terör yuvalarının içinde sen varsın. Nerede düşmanlık, nerede silah, nerede savaş, nerede tartışma varsa altında kirli İsrail varsın. Sen varsın. P K K'nın da dibinde sen varsın. Mehmetçiğe mermi sıkan hangi alçak yapı varsa orada yine sen varsın. Afganistan'dasın, her yerdesin sen, biz seni biliyoruz. Ey İsrail! Türkiye'deki bütün terör örgütlerinin konfederasyonusun sen. En büyüsün. Kara bir lanet terör örgütüsün. Devlet kuruyorsun öyle mi? Türk devletinden habersiz kuramazsın. Eğer bir devletleşeceksen orada millete hizmet etmek için bir de ayrı devlet istiyorsan o da Türkiye'ye bağlı bir eyalet olabilir İsrail. Yoksa başka devlet veremeyiz.